Geçen cuma günü İstanbul'da da etkili olan fırtına Kartal'da neredeyse can alıyordu. Devrilen koca bir ağaç sinema, dizi ve tiyatro oyuncusu İbrahim Yıldız'ın üstüne düştü. 27 yaşındaki oyuncu yoğun bakımda tedavi altında.
Bunlar yüzünden kendi hayatımdan nefret ettim ben. Baktım çocuk direkt ağacın altında kalmış.
Yüzü perişan haldeydi.
Rüzgarla savrulan sandalyeyi tutmak istiyordu. Tam da o sırada fırtınanın kırdığı ağaç üzerine devrildi. Genç oyuncu İbrahim Yıldız ağır yaralandı.
Burası vahşete dönmüştü resmen.
Korkunç olay geçtiğimiz cuma günü İstanbul Kartal'da meydana geldi. Fırtına nedeniyle birçok yerde ağaçlar devrilmişti. Devrilen o ağaçlardan biri sinema, dizi ve tiyatro oyuncusu olan İbrahim Yıldız'ın üstüne düştü.
İşte olay tam da burada, bu ağacın altında yaşandı. Ünlü oyuncu bu sokaktan geçerken fırtınanın etkisiyle devrilen büyük ağaç dalı oyuncunun üzerine düştü.
Ağaç bayağı büyük bir parça. Yani parça dediğimiz böyle herhangi bir normal parça değil, en azından 8-10 metrelik bir dal yani düşmüştü. Zaten ağaç çok yüksekti.
27 yaşındaki İbrahim Yıldız'ı kurtarmak için vatandaşlar yardıma koştu. Düşen ağaç dalını kaldırmaya çalıştılar.
Hepimiz canhavliyle yardım etmeye çalıştık ama nafile. Hiçbir işe yaramadı yani. Biz el attıkça olay daha da kötüye gitti.
Sıkıştığı yerden kurtarılan oyuncu sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından hastaneye kaldırıldı. Yoğun bakıma alınan genç oyuncunun hayati tehlikesinin devam ettiği öğrenildi.
Ambulansı beklemek zorunda kaldık. Zor bile nefes alıyordu.
Ağacın kalan dalları ise olaydan sonra belediye ekiplerince budandı.
Ara ara da böyle normal parçalar da düşüyordu. Ama bu rüzgar çok şiddetli olduğu için maalesef bayağı büyük bir dal kopardı.